Tabii biz bildiğiniz üzere itfaiye olarak sadece yangın, yani itfaiye olaylara gitmiyoruz. Aynı zamanda bütün kazalara müdahale ediyoruz. Oluşabilecek bütün afetlerde Mersin İtfaiyesi olarak basından da görmüş olduğunuz gibi Van'da, Elazığ'da, İzmir'de, Antalya'da her yerde var olan profesyonel bir ekibiz. Mersin İtfaiyesi önümüzdeki aylarda inşallah Türkiye'de eşi nadir bulunan bir eğitim merkezi, Ata Eğitim Merkezi'nin açılışını inşallah en kısa zamanda yapacak. O zaman sadece Mersin İtfaiyesi personelini değil, sadece Mersin halkını değil, bütün illerden hatta ve hatta Avrupa, Orta Doğu, Afrika ülkelerinden birçok itfaiye teşkilatını eğitme fırsatı bulacağız. Şimdi bugün bilindiği üzere yangın hayatımızın her safhasında mevcut olan bir afet türü. Yani telefonlarımızı şarja koyarken her an yangınla karşı karşıyayız. Yemek pişirirken hakeza aynı şekilde bir gaz sıkıntımız var, doğalgaz patlaması riski var, elektrik yangınları riski var, sigaradan kaynaklı çıkabilecek yangın risklerimiz var. Yani biz her an, her vakit, her saniye biz yangın riskiyle karşı karşıyayız. Onun için küçükten büyüğe, okul öncesi ve sizin yaşlarınıza kadar herkesi eğitmek bizim görevimiz. Yangın bilindiği üzere ısı, oksijen ve yanıcı maddeden, yani şu üç denklemin bir araya gelmesiyle oluşabilen zincirleme bir reaksiyondur. Biz yangını nasıl bertaraf ederiz? Kuru kimyevi tozlarımız var ve buna benzer çeşitli söndürme maddelerimiz var. Biz yangını ya boğarak, yani oksijeni keserek veya ısıdan uzaklaştırarak, yani yan, yan, yanmaya sebep olan maddeyi oradan ayrıştırarak veya yanıcı maddeyi ortadan kaldırmak. Yani şu bir yanıcı maddedir. Bunu biz yangın yerinden uzaklaştırdığımız zaman ne yapacağız? Yangın riskini, yangının büyümesini biraz daha azaltacağız ve bizim görevimiz, ya itfaiye olarak değil, sizin göreviniz yangınlarda ilk müdahaleyi yapabiliyorsanız, kendinizi riske atmadan ilk müdahaleyi yapabiliyorsanız portatif tüplerle veya binalarımızda, iş yerlerimizde görmüş olduğunuz yangın sistemlerimiz var. Bunlarla ilk müdahaleyi yapıp yangının büyümeden itfaiye ekibinin beklenmesi. Bizim sizden istediğimiz bu. Onun için her bireyin kendi canını riske atmadan Çalışma arkadaşlarının canını riske atmadan, evde ailesinin, aile fertlerinin ve evcil hayvanlarımızın canlarını riske atmadan ne yapacağız? Ufak çapta yangı, itfaiye ekibi gelene kadar bu yangınlara müdahale etmeye çalışacağız. Duman dedektörlerinden bahsetmiyorum, olması gerekiyor zaten. Her evin muhakkak ve muhakkak mutfağında duman dedektörü olması gerekiyor. Ve yanında gaz dedektörü. Muhakkak olmalı. Bunlar zaten artık anlatılmaya gerek olmayan şeyler. Bunlar olmalı. Bunlar erken uyarı sistemleridir. Yağın içine benzin döktüm. Niçin döktüm? Yani bir an önce yansın diye. Evimizdeki tava yanıyor değil mi? Evimizdeki tava yanıyor. İlk aklımıza ne geliyor? Ben bu ateşi suyla söndürürüm diyorum. Su. Sönüyor mu yangınımız? Yağ yangını bu bakın. Mutfaktaki yağ yangını sönüyor mu? Daha fazla oluyor. Daha büyük sıkıntılar yaşıyoruz. Yani mantık gereği biz diyoruz ki söner, suyla söner bu ama ne yapıyoruz? Daha fazla kızdırıyoruz yangını. Ve bir de düşünün şöyle maşrabayla git. Ne yapıyorum? Bir ayağım önde. Tüpü hangi elle? Yani sağ elle, sağ eli kullanıyorsak tüpü sağ elle taşıyoruz. Pimini çektim. Üstteki butonuna basıyorum. Ve gördüğünüz gibi sönmesine neden oluyor. Ben söndürmek istemiyorum. Herkes birkaç kişi denesin diye sönmesine vesile oluyor. Hatta çok güzel, muhteşemsiniz. Rüzgarı niye arkamıza aldık? Bakın toz bulut. Önce rüzgarın yönünü. Rüzgar nereden esiyor? Zaten alevden belli oluyor. Alevin yüzümüz arkada. Yangının merkezi diyoruz. Buyur hocam. Korkmayın hocam. Yine bir daha. Ne yaptık? Rüzgarın yönünü tayin ettik. Alevin merkezi. Pimimizi çektik. Basıyoruz hocam tetiğe. Basıyoruz, korkmuyoruz. İlerliyoruz. Evet. Çok güzel. Emekli evlerinde bulunan emekli e, abilerimize, ablalarımıza yangınla alakalı, yangın öncesi ve yangın sonrası nasıl davranılması gerektiği, evdeki e, yangın anında oluşabilecek herhangi bir e, olumsuzluklarda nasıl davranmaları gerektiği hakkında bilgiler verdik. Burada evlerimizde ve iş yerlerimizde olası bir yağ yangınlarında, genelde yangınlarımız bu şekilde oluyor, yağ yangınlarına suyla müdahale edilemeyeceği, suyla müdahale edildiği takdirde alevin ne kadar büyüdüğünü, bunları gösterdik. Doğru teknikler öğretmeye çalıştık. Hangi yangına, hangi söndürme maddesini kullanılması gerektiği hakkında bilgiler verdik. Muhakkak ve muhakkak Kaçış planlarının uygulanması gerektiğini söyledik.
Emekli evimizde itfaiyecilerimizin vatandaşları yangında bilgi sahibi yapmaları için buradalar. Biz de kendimize bilgi edindik tabii ki. Emekli evimizin güzel bir katkısı. İşte yangına nasıl müdahale edeceklerini onları tespit ettik, dinledik. Bu vatandaş için çok faydalı bir eğitimdir. Belediyemize de teşekkür ederim bu nedenden dolayı. Bizleri aydınlattılar. En azından öğrendiğimiz bilgileri biz de evimizde gider ailemize, çocuklarımıza öğretmiş oluruz. Güzel bir olay bu. Teşekkür ederim.
Mesela mutfak bir yangın yandı, çıktığı zaman ben yağ yandığını düşünelim. Su döküyordum, bilmiyordum yani. Oysa suyla müdahalenin yangını daha fazla alev aldığını ve suyla sönmediğini gördük. Kez sağ olsun Mersin İtfaiyesi'nden yetkili arkadaşlarımız geldi, gerekli bilgiler verdiler.